Balıkesir Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü, İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü AFAD, Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi UMKE ve Balıkesir Devlet Hastanesi'nin ortak olarak düzenlediği yangın tatbikatında yaşanan sahneler gerçeğini aratmadı. Devlet Hastanesi'nin eski acil kısmındaki tatbikatta verilen yangın alarmı ile birlikte hastane personeli bahçede toplandı. İtfaiye ekipleri 2 dakika 40 saniye içinde hastaneye ulaştı. İki itfaiye aracı yangına müdahale ederken hastanenin en üst katında dumandan zehirlenen iki vatandaş sedye ile üst kattan indirildi. AFAD ve UMKE ekiplerinin de hastane içine girerek mahsur kalan vatandaşları kurtardığı tatbikatta heyecanlı dakikalar yaşandı. Toplam 11 yaralının hastane binasından çıkarıldığı tatbikat için Devlet Hastanesi bahçesine özel ilk yardım çadırları kuruldu. Ekiplerin ilk yardım çadırına taşıdığı yaralılara ilk müdahaleyi Devlet Hastanesi doktorları yaparken tatbikat gereği bir kişi hayatını kaybetti. Hafızalarda yer eden renkli görüntülerin yaşandığı başarılı tatbikat yaklaşık yarım saat sürdü.
Açalım yolu, açalım.